Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni öğrenecek olan arkadaşlarımız için fayans nasıl kesiliyor, bu şekil nasıl çıkarmaya çalışacaksınız? Bunu size en ayrıntılı bir şekilde inşallah göstermeye çalışacağım. İlk önce böyle 60'a 60 bir fayansımız, zaten önce yerleri de bu şekilde döşedik. Bunu dün yaptım, yani üstüne çıkayım da yani bir şey olmaz. İlk önce yapmanız gereken şey duvara dayanacak olan fayansın parçasını çıkarmak ilk başta. Daima çıkarmak istiyorsanız, rahat bir şekilde çalışmak istiyorsanız duvardan ve fayans arasında 1 santim küçük şekilde fayansı çıkarıyorsunuz. Bunu keselim. Bunu çıkardık. Önce şu şekil önüne doğru dayayın. Yani kesecek olan şeklin önüne doğru. İlk başta sağ ve sol olan parçanın, yani fayans girecek şekilde bu şekil birinci ölçünüzü alın. Ondan sonra şu fayans şuraya kadar dayanacak ya. Şuradan itibaren bir daha alın ve şuradan da alın. Bu ilk bitiş, bir de şu araya kadar girecek ya fayans. Buradan da küçük bir çizgi alın. Ondan sonra hani fayansın temiz tarafı buraya gelecek ya. Bunu parçaya, şu şeklin yanına girecek yere dayayın. Ondan sonra şu şekil ölçünüzü alın. Şuradan da şöyle alın. Bu da üçüncü çizgi. Tamam. Başla. Şimdi arkadaşlar bütün ölçülerimizi aldık bu şekil her yerde. Burada yani 3 tane ölçümüz. Burada da var. Şimdi bu ölçüleri en düz ve doğru şekilde çizmek. Hani zor bir şey değil, kendinizi strese sokmayın yaparken. Bu birinci şekil. Yani bunları çizdiğimiz bütün çizgileri en düzgün bir şekilde çıkarmaya çalışıyoruz.
Bu ilk birinci aldığımız ölçü ve ikinci aldığımız ölçü burada. Yani bunu komple çekmenize gerek yok. Sadece şöyle bakın. Bu da 29 santim. Yani şuraya getirin 29 santimi. Şöyle çizin. Bu da ikinci çizgi 33,5. Bu da o araya yandaki o büyük borunun yanındaki küçük boru var ya, bu onun şekli çıkacak. Bu da en soldaki borunun şekli. 35.2. Şimdi arkadaşlar hani boru şekilde olduğu için biz hani boru yuvarlak olduğu için kare şeklinde çıkarmayacağız. Bunu yuvarlak şekilde çıkarmaya çalışacağız. Yani biraz şu şekilde yuvarlak çizin ve sağlarını solunu. Şurada da aynı şekil. Şöyle yuvarlak çıkarın. Ondan sonra şurada da o büyük borunun olduğu yerde de şu şekil yuvarlak çıkarın. Şöyle yapın. Yani sırf hani optik bir görüş olsun diye yani şu şekil yuvarlak yapın ki işiniz temiz gözüksün. Yani güzel iş yaptığınızı millete gösterebilirsiniz. Yani kare basit yani yapmak. Siz biraz daha güzel olsun diye uğraşın yani. Zamanla uğraştıkça, kendinizi geliştirdikçe olacak yani. Şimdi kesiyoruz. Şimdi arkadaşlar ne için bu şekil kestim? Yani daha sizin için kolay olsun diye, yani zorluk çekmeyin. Yani şu yuvarlağı çıkarmak için ispirali şöyle 4-5 bir parçaya bölün. Daha kolay olsun diye sizin için. Yani bu zaten zamanla kendinizi de geliştireceksiniz. İlk başta şu şekil yuvarlağı çıkarın. Bir dakika, bir kerpetenimi getireyim. Yani şu şekli çıkardıktan sonra kerpetenle içine doğru girin.
Bu birinci yuvarlak şekli çıktı. Şimdi sıra bu ikinci yuvarlak şekli çıkarmaya. Şeklimiz hazır. Yani eğer ki daha kolay çıkarmak istiyorsanız bu şekil daha fazla kesin, daha rahat, daha çabuk olur, daha kolay olur. Yani Allah'ın izniyle yapacaksınız. Yani aslında bu işi yaparken strese girmeyin. Biraz sakin olun, rahat olun. Yani bozuyorsanız bozun. Ama bir daha deneyin, bir daha deneyin ve sonuca ulaşacaksınız inşallah. Gidip bir bakalım. Bir bakalım hele oldu mu olmadı mı? Şeklimizi kestik, yapıştırdık. Yani daha harç yapacağız da. Yani bu şekli çıkarmak bu şekil. İnşallah yeni öğrenen kardeşlerimiz bu işi öğrenir. Ekmeğini bu şekilde en iyi şekilde kazanır. Hayırlısıyla. Böyle bir video çektik. Sizden sadece küçük bir desteğinizi bekliyorum. Kanalıma abone olun. Like atmayı hiç unutmayın. İnşallah bu seferki video 100 like'a ulaşır. Ben de sevindirmiş olursunuz. Teşekkürler. Herkes Allah'a emanet.